Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle filmler hakkında yorumlar ve öğrenme şeyine başlıyorum arkadaşlar. Bugünkü ilk filmim Kara Şimşek. Evet arkadaşlar, size filmi anlatacağım bugün. Evet arkadaşlar, Kara Şimşek filminde şu an ekranda gördüğünüz gibi bir araba oynamakta ve bu arabanın bir sürü özelliği var ve modları var. Bu arabanın en belirgin özelliği konuşabiliyor ve düşünebiliyor arkadaşlar. Yani özel bir sistemi var arkadaşlar. Bu araba günümüzde yok. Bu araba Pontiac Firebird adlı bir firmadan üretiliyordu. Ancak o firma üretimi durduğu için film durdu. Film 1984'te başlayıp 1988'de bitti. 4 sezon sürdü. Bitmesinin nedeni dediğim gibi arabanın günümüzde üretilmesi. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey demeyi unuttum. Arabanın ismi Kit. Kit'in açılımı Knight Industrial 2000. Burada görmüş olduğunuz adamsa Kit'in sahibi Michael Knight. Eskiden adı Michael Long'du ancak Michael Long'u ölü gösterdiler. Sebebi de şuydu. Eskiden gizli polisti ama kimliği açığa çıktı ve bir kız onu vurduğundan dolayı ve alnından yaralandığından dolayı yani gizli işlere başladı. Bu yüzden soyadını değiştirdiler. Yeni bir kimlik, yeni bir ruhsat verdiler. Ve ismi Michael Knight oldu. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz yaşlı adam da Devon Miles. Kit'i icat eden ve ürettiren kişi arkadaşlar. Ve Michael'ın bir dostu. Burada gördüğünüz kızsa Bonnie. Arkadaşlar bu da Kit'in programlarını yazan, kodlarını yapan kişi. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Kit'in düşmanlarına. Kit'in birinci ve en önemli düşmanı bu resimde görmüş olduğunuz araba, ismi Car. Yani açılımı Knight Industrial Otomatik Hareket Eden Robotları. Arkadaşlar, bu gördüğünüz arabanın kodlarında bir sorun vardı. Kit'in koduna göre, yani Kit'in birinci önceliği insanları korumakken Car'ın birinci önceliği kendini korumak. Bundan dolayı üretimi engellendi ve bunu bir laboratuvara hapsettiler. Laboratuvarın ismi Laboratuvar 3. Bunu Kara Şimşek 1. sezon 9. bölümde görebilirsiniz arkadaşlar.
Sonra işte bu arabayı hırsızlar kaçırdı. Sonra bu araba kendini korumaya programlı olduğundan dolayı Kit'le karşı karşıya geldiğinde yanlışlıkla kendini uçurumdan aşağı attı ve patladı. Ancak 3. sezon 7. bölümde böyle gördüğünüz şeklini alarak geri döndü. Bu sefer de Kit'le havada çarpışarak patladı arkadaşlar. Gayet kötü bir araba arkadaşlar. Kit'in birinci düşmanı. Evet arkadaşlar, Kit'in en büyük sonuncu düşmanı bu gördüğünüz araba, daha doğrusu kamyon. İsmi Goliath. Bu araba Kit'in alaşımından yapıldı. Yani Kit kurşun geçirmiyor bu arada alaşım maddesi sayesinde. Kit'in tüm özelliklerinden, dış kabuğundan yapıldı. Ve bu araba Kit'le ikinci sezon 1. bölümün başlarında kapıştı. Ve bu kamyon kazandı, Goliath kazandı. Çünkü bu neredeyse 15 tonluk bir kamyon olduğu için Kit'le karşı karşıya geldiğinde Kit'i hatta neredeyse parçaladı. Ama ikinci karşılaşmalarında durum öyle olmadı. Kit küçük mikro bir lazer atarak, şu gördüğünüz yukarıda füzeleri var. Oraya lazer atarak aracı içten patlattı. Şimdi arabanın sahibini tanıyalım. Arkadaşlar şu sol tarafta gördüğünüz yüz Goliath'ın yüzü. Tam resmini bulamadım, üzgünüm. Bu gördüğünüz yüz Michael Knight'ın ikizi gibi. Michael Knight'ın yüzü de şu sağdaki yüz. Neden böyle olduğunu hemen açıklıyorum size. Hani Michael Knight kafasından vuruldu dedim ya. Onun yüzünü yeniden yaptılar ve Gart'a göre yaptılar arkadaşlar. Böyle bir konu oldu. İkinci sezon 1. bölümde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öbür kısma geç. Kara Şimşek filmi 2008 yılında tekrarlanıyor. Neden diye sorarsanız, hatırlarsanız 1988 yılını, yani yıl tarihini demek istemiyorum ama az önce videonun başında demiştim ki Pontiac Firebird üretimi durdurdu demiştim. İşte üretimi durdurduğundan dolayı yeniden bir film daha yaptılar. Kara Şimşek 2008 adlı. Bu arada bir önceki bölüm olan orijinal Kara Şimşek filmi 90 bölüm sürdü. 4 sezon. Bu görmüş olduğunuz araba ise bu yeni Kara Şimşek'in filmi ise toplam 15 bölüm mü 18 bölüm mü filan ne sürdü. Gayet azdı. Çünkü fazla beğenilmedi. Ancak yine de yani Kit'in yerini doldurabilir orijinalini. Ama bunun da bir sürü özelliği var arkadaşlar. Kara Şimşek 2008'e tanıtmaya devam edeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz adamın ismi ise Mike. Yani eski sezonda biliyorsunuz Michael'dı. Şimdi Kit'i Mike sürüyor. Evet arkadaşlar, eski özel kuvvetlerden bir asker diyelim arkadaşlar. O da artık Knight Industry'de çalışmaya başladı. O yüzden Kit'in yeni sahibi oldu. Burada gördüğünüz kız ise Sarah. Kara Şimşek 2008'de Kit'i düzenleyen, her bakımını yapan ve modlarını yükleyen kişi. Hatırlarsanız normal Kara Şimşek'te, orijinal Kara Şimşek'te de bu tür işleri yapan kişi Bonnie'ydi. Arkadaşlar, burada gördüğünüz kişi ise Doktor Grayman. Bu da Kara Şimşek 2008'de Kit'i yapan kişi, hatırlarsanız bir önceki sezonda da Devon Miles yapmıştı. Bunun ismi ise Kerry. Bu da Kara Şimşek 2008'deki polis, ajan, FBI diyelim arkadaşlar. FBI işte Kit'le Mike'a yardımcı olan kişi ve bir polis, işte suçluları Kit yakaladığında bu hemen direkt ortalığa dalıp onları yakalıyor. Evet arkadaşlar, bu ise Torres. Bu Doktor Grayman'a yardımcı olan kişi. Bu da yani bir sürü Kit'in hakkında şey biliyor. Ancak genel bir görevi yok. Evet arkadaşlar, bu arada Kara Şimşek 2008 1. sezon 12. bölümde Kar yeniden çıkıyor arkadaşlar. Kar'ın yeni resmini birazdan size göstereceğim ve tanıtacağım. Bu da ona yardım eden kişi, tanıtan kişi. Ve yani nasıl desem, Kit ve Mike'a ihanet ediyor. Kit'in çipini söküp Kar'a takıyor. Ancak kötü sonuç veriyor ve doktor demişim pardon, Torres'e saldırıyor. Onu esir alıyor. Ancak Kit Kar'ı yeniden yeniyor. Bu sefer Kar cyborg oluyor ve Kit onun tam olarak üzerinden, ortasından atlıyor birden rampadan, içini deliyor ve kazanıyorlar. Arkadaşlar, birazdan Kar'ı da göstereceğim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz kişi ise Billy. Kara Şimşek 2008'de bu Billy bilgisayar, siber ortamlar arasında iyi. Mesela Kit yandığında onun moleküler şeylerini düzenleyen kişi. Yani önemli biri. Bu ise Zoe arkadaşlar. Tüm ilk yardımlara yetişen kişi. Ayrıca Ayrıca birliğe yardım eden kişi arkadaşlar. Yani ona da bilgisayar üzerinden yardım ediyor. Nasıl desem tam bir ilk yardımcı. Evet arkadaşlar, Kara Şimşek 2008'deki karda şu gördüğünüz sarı ışıklı araba. Bundan artık makineli tüfekler de çıkıyor. Yani acayip gelişiyor. Cyborg'a da dönüşüyor. Aslında size Cyborg'a dönüştü resmini de gösterecektim ama gösteremedim, yani bulamadım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir film öğrendik, Kara Şimşek'e. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.